Arkadaşlar. Restart geliyor, kaybınız server'e reset atıyorlarmış kanka ama kaybınız olmayacak diyor. Dışarıdaysan eve gir bence.
Ne?
Server'e reset atıyorlarmış.
Atsınlar kanka. Sıkıntı yok.
Bakayım. Almışlar bütün şeyleri, lootları.
Sen yanlış yere attın loot'u. Eve niye girmedin? Onu anlamadım ben.
Aga giremedim ki, yarı otoyla çok kötü sıktı. Zaten 3-4 canım kalmıştı birader.
Evin önünde düşeydin en azından. Üstünde kaç tane şey vardı?
Ne?
Burada.
Bilmiyorum ki. Vardı bayağı.
Şu an 435 hurdamız var.
Bakalım bakalım, deme takalım, deme takalım, deme takalım. Bir telefon görüşmesi yapacağım.
Ben de bir lavaboya gireceğim zaten de.
Saniyelik. Ben de bir kameramı bir kapatayım hem o sırada şey yapayım. Bence de. Evet chat. Dün attığımız video gerçekten çok izlendi ve aşırı şekilde abone kazandım. Sağlam bir abone kazandım yani. Şimdi biraz madene çıkıyoruz. Birazdan arkadaşlar kameramı açacağım. Beni göremiyorsunuz şu an, farkındayım. Üzülmeyin göremiyorsunuz diye. Bu arada arkadaşlar fazla küfür etmeyelim bu yayında. Neden diye sorarsanız ailem izliyor şu an. Haberiniz olsun. Bandaj basalım. At var. At, avrat, silah. Ne diyor bu? Bir adam ev yapmış. Metal kapı atmış. Üstü kerpiç. Evi açmaya çalışıyorum şu an. Sen ciddisin.
Ekin abi yayında ke yazmış. Ama senin linkini paylaşmış. Bu adaş içmiş herhalde.
Oy. Oy. Adamlar böyle çıkmış oyundan ya. Oy. <laughs>
Yok amına.
Üstü kerpiç yapmışlar adamlar, oyundan çıkmışlar. Maden kasmama gerek kalmadı birader. Oy. <laughs> Neler çekti inanamazsın Mami. Yayından bak istersen birader.
Ne kanka?
Boş ver gel ya. Eve götür itemleri.
Ben yarı otoyla çıkacağım zaten de. Bırakayım diğerlerini.
Verele babu zalim o. Fırınlar cayır cayır yanıyor kanka.
Yansın baba.
<clears throat> Hadi başlayalım ya. Bir su içeyim. Allah ya Rabbim. 795 abone. Son 5 arkadaşlar.
Hadi bak. Chat. Burada olanlar yazsın ya biraz. Yalnız 503 de hurdamız var ha. Şu an kükürte ihtiyacımız var bizim.
Seviye 3.
Kükürt. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Patlayıcı mermi biliyoruz.
Eriyor da ya.
Her şeyi biliyoruz. Direkt raid yani baba.
Aa biz gel raidlere devam edelim. Gel gel. Gidek tahta raidlerimize devam edek oğlum.
Tamam. 315 de benim üstüm.
Fark etmiyor oğlum, aynı o hesap.
Tamam. Gir kapıdan.
Yani
Adam var yolda. Çok uzakta. Hiç at atabilirim buradan biliyor musun?
gerek yok da yalnız bu sıkıntı.
Niye? 216 can.
Alev burada alıyor. Alev orada kalıyor. Bunu üstten yakmamız lazım. Gel.
Kaç tane attın ki oğlum oraya?
Geç şuraya busla ben 50 tane at. Lan. Geç. Kanka sen zıplasana bir, zıplayabiliyor musun?
Ben mi? Gel bakayım. Zıplarım lan. Zıpladım az önce de.
Geçsene bir, geç geç. Taşmış lan, nereye sıkıldım?
Kanka kapıya sıksan.
İki kapıda, diğeri metal de olabilir.
Kodlok basan. Ama şurada da bak bu ev var.
Şuradan gel gel.
Şurada da bir tahta ev var. Gel.
Şuradan yapacağız biraz. Fazla gidecek. Yakıt o kadar. Baksana yani 217. Yani burayı yakmamız çok zor.
Gel bak şurada bir tahta ev var görüyor musun?
Kanka bura doldur ama ya. Yandan yakak. Aa gel oğlum, salağa adamım. Gel şuradan yakak.
Oğlum akacak oradan aşağıya.
Bir deneyek. Az bir şey at bakayım yak.
Şuradan yakabilirsin ama.
Hı? At yakıt. Ora kapıya denk geliyor yine. Buradan yakmamız lazım.
Kanka 163 canı kalmış işte. Neyi zorluyorsun? Buradan yak.
Aşağı kayıyor.
Şuradan yakmaya devam et oğlum. 149 canı kalmış.
Kanka o zeminden girebileceksek yakayım ha.
Gireriz oğlum. Niye giremeyelim? Akar itemler zaten aşağıya.
Balonla uçuyor biri. İniyor mu canı? Tamam çekil.
111 canı var. 110 canı var. 108.
Çekil oradan.
98, 97 canı kaldı. 96. Tamam tamam yeter. 72, 71, 68, 65.
Al bunu.
Ne? Oha!
Allah.
Oğlum dibimize roket attı. Gel gel şurada gel. O adamı öldürürüz, gel burada adam.
Nerede?
Şu dipten attı. Şuradan bir yerden attı. Shift git. Keşke shift gitseydi. Oradan mı geldi, buradan mı gitti? Ya buraya attı ya buradan gitti o roket.
Balonlu dediğim atmış olmasın balondan.
Tamam.
Ha aşağıda hazmatlı var.
Tam düşürelim abi onu. Nerede? Yön ver.
150'de. Koşuyor bak 140. 130.
Düşürürüm, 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 haberin olsun.
Sıkma bir yaklaşayım ben onu okyayla.
Dur dur öldürürüm buradan lan, gitme dibine.
HS. Body at düşer.
Görmüyorum ki, ağaçlar engel oluyor.
Aha şırınga basıyor.
Oo, M249'da bana sıkıyorlar.
Oğlum düşür şunu, HS'ye de adamım.
Oğlum göremiyorum ki adamı.
Okyayla kapışıyorum.
Bir tane daha vurdum.
Body.
Düşmüş olması lazım.
Kaçıyor lan.
Düşürdüm. Al onu lootla gel.
Tamam. Üf. Bomboş.
Hazmatını alsan kârdır.
Yok lan dolu. Dolu şey var üstünde. Hadi gidelim. Başta HS'yi kafasına bir koydum.
Peki.
Neredeydi lan o raid dediğimiz ev?
Yukarıda yukarıda.
Oğlum aha burada. Oğlum roketle kim sıktı ya? O roketi düşüreydik 10 numara 5 milyon yıldız olurdu.
Peki.
Bu canı kaç? 35 canı kalmış. Aa, balonlu burada ha.
Tamam yak.
Bize roket atabilir ha.
O atıyormuş değil mi?
Herhalde. Bilmiyorum ama.
HS'yi bir gömdüm. Ananı satayım, böyle bir şey yok. Pışk diye ses geldi.
20 canı kaldı. Yanıyor burası. Balonlu buraya roket atarsa biz öldük.
Yok lan.
6, 5, 4, 3, 2. Lan. Bir canı kaldı.
Dur.
Dur. Dur dur.
Dur.
Çok iyi.
Evi döktük.
Oy!
Üf.
Oy! Şuraya bak.
Bana yatak atmadınız mı siz?
Kanka aha burada da dağıtmadık ki kanka.
Atmamışsınız abi. E oğlum neyi bekliyorsunuz? Hadi yayına gireceğim.
Kanka seni bekliyoruz.
Tamam da kanka. Seni bekliyoruz.
E ben geldim ben sabahtandır serverdeyim oğlum.
Göremi
Desene.
oyunda olmadığı sürece sana nasıl atalım kanka yatak?
Yatak süresi olmayan bir yatağı verin de direkt. Uğraşmayalım.
Hallederiz dur.
Gelince veririm ben size direkt.
Şunları atayım.
O zaman giriyorum ben yayına ya.
Gir kanka.
Şöyleciğime.
Atacak hiçbir şeyim yok şu.
Tamam ben topladım canım, gel.
Çektin mi? Hadi gidelim.
Çektim çektim. Hadi eve gidelim.
Canını yerim senin falan. <laughs>
Peki.
Taş var burada.
Sal sal. Ev üstün taş var gel.
Tamam gel.
Peki. Nasıl düşürdük ama azmatlıyı?
Çok iyi.
Pat. Oha lan 82 canım kaldı. Şunu bir yalayayım biraz.
İleride de o büyük evin dibinde de şey var ha.
Onayla ve canlı yayına git. Gençler bu arada dediklerimi unutmayın. Haberiniz olsun.
Tamam Muhammed abi.
Sıkıntı yok aynı şekilde.
<laughs> Oğlum ciddi mi ben o yüzden söylüyorum.
Aa, balon arkamıza düştü. Geri kalk.
Göremiyorum ki adamı.
Ne oldu lan? Ne açıldı?
Balon var kanka. Az önce bu balondan roket attılar.
Lan sus lan. Oğlum başkasının yayını açıldı. Bu nedir?
Aa MP5 balona.
Nasıl kapatacağım bunu?
M39 da balona sıkıyor. Yayın ne kanka? Başkasının yayını derken?
Kanka Streamlabs'ten ben şu an yayını açıyorum da. Twitch ekranı açıldı. Twitch ekranında başkasının kanalı var.
Öyle arada bir bug'lar
Yok ki.
Oh ses mes geliyor.
oluyor kanka.
Neyse kalsın herhalde bir sıkıntı olmaz. Bakalım yayınımız başlamış mı? Yayın kalitemiz falan filan nasılmış? Hepsine bir göz atalım. <clears throat>
AK MK geldi. Koş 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 oraya koşak.
Üstümü boşaltmam lazım oğlum. Rastgele boşaltıyorum o zaman şuraya.
Yo yerine boşalt. Ha boşalttım ben. Hepsi tertemiz. Komponentleri komponent.
Selamlar Sena, hoş geldin. Artık o da bir bu işin içinde.
Lan yanıyorum la. La iki gözüm yapma şöyle.
Oğlum sağlam fight var şu an.
Harbi oğlum. La başlarım düzenine ya.
Acayip.
Yatak verdiniz herhalde.
Aa vermedim, veriyorum kendi yatağımı sana. Arkadaşına ver.
Oğlum.
Ben şuraya.
Oğlum neredesin İsmail? Ha Mamican buldum, verdim. Hadi hadi yürü gidiyoruz.
Aleyküm selam İsmail. Gençler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şu an yayının kalitesine bakıyorum. 10 numara 5 yıldız gibi gözüküyor. Bir şey değil mi? Şu an yayının kalitesi abi güzel. Harbiden lan şu an çok güzel yayının kalitesi.
Hadi gidelim, hadi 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 yürü.
Gerek
Nazar değmesin inşallah, amin. Bunca zamana kadar sıkıntı yaşadık.
İnşallah.
Eğer böyle devam ederse tertemiz.
Aa, adamlar burada. Oğlum 55 kişiler bunlar. Kaç kişiler? Ne kıt mı lan onlar? Ha botmuş lan onlar.
Peki.
Allah seni.
Hayır bot değiller, adamlar burada. Oğlum hepsi AK'li lan, hepsi AK'li bunların.
Harbi
<laughs> Kaç
Abi sen eskiden çok güzel nah çekerdin kameraya doğru al.
Aa, kelime vay maşallah.
kaç kaç eve kaç. Oğlum hepsi AK'li bunların.
evi görmedim.
Neydi?
Hepsi AK'li bunların.
Aleyküm selam. Şöyle yaptık mı tamamdır, ayarlarımız tamam.
Ben şu kameramı bir kapatayım.
Tabii şunu da kapatabilirsem abi.
Aa kameramı açmamışım ki zaten hiç. Kameram kapalı kalsın.
Tamam, bunu da hallettik tertemiz.